Ya nereye gidiyorsun Allah aşkına? Bir şey söyle Tülay ya, bir fikir ver. Anlattım işte olan bütün her şeyi. Ha? Bak ben sana diyeyim, bu yapımcıdan da bu programdan da hiçbir cacık olmaz.
Kazım Karabekir rolü. Hiç mantıklı değil. Yapımcı blöfünü görebilir.
Ya o hımbıl blöf blöf göremez. Ayrıca yalan da söylemiyorum. Ne yani? Teklif geldi.
Hangi yapımcıdan teklif geldi Murat?
MEB yapım.
Mek.
MEB. Mike, Echo, Bravo. Milli Eğitim Bakanlığı ya. İlk defa mı duyuyorsun Tülay? Bu benim bir tane kuzenim var demiştim ya sana, hatırlıyor musun? Onlar işte okulundan müdürü aradı. 23 Nisan için bunlar oyun sahneleyeceklermiş. Benden de Kazım Karabekir oynamamı istedi. Bu.
Aa, Murat, ya çok güzel bir gelişme bu. Kariyerinde dönüm noktası. E tatlım, niye daha önceden haber vermedin sen bana bunu?
Dalga mı geçiyorsun?
Evet, kabul etseydin keşke.
Kabul etseydin keşke işte. Keşke kabul etseydin de işte. Öyle olmuyor işte. Para vermiyorlar işte.
Zaten kuzeninizi okula yazdırırken kayıt parası vermediniz Murat Bey. Şimdi bir de benden üzerine para mı istiyorsunuz?
Onu deyince işte ben de böyle bir kaldım. Yoksa düşünürdüm biliyorsun. Film çekeceğiz, para lazım.
Aslında o işten para çıkabilirdi biliyor musun? Ya düşünsene, okul aile birliği var, milli eğitim ödenekleri var, odun kömür paraları var. Ben bir şekilde kenara sıkıştırırdım müdürü.
Çok direttim ya. Hocam zaten burası bak lise. Herkes ebeveyn parası yiyor. Bir günde ekmek arası patates kızartması yemesinler ya. Zaten hep ya hep ya. Ya bugün Amerika'nın First Lady'si Jay Leno Show'a konuk oluyor. Ne diyor biliyor musun? Etli pizza yemeyin diyor. Ha, aynı kadını sen al, Konya'ya getir. Meydanda konuştur bakalım görelim ne oluyor.
Kovdu değil mi seni?
Adam Konyalı çıktı ya. Böyle bir derin sessizlik oldu önce, bir gerginlik oldu, böyle bir gerildik. Ondan sonra ben işte kendi irademle dışarı çıktım. Kovulmuş sayılmıyorum herhalde.
Arayacak tekrar seni. Bana yönlendir. Ben daha uygun bir dille konuşurum.
Arar mı diyorsun?
Arar arar.
Arasın arasın bak. Bizim kuzeni matematik facia. En olmadı ondan geçirsinler çocuğu, ben de bunda oynayayım. Sonuçta yani tuzsuz Deli Bekir değil, Kazım Karabekir. O da muhteşem kumandan.
Yok yok bırak. Bırak sınıfta kalsın. Daha iyi. İrtibat oluyor işte böyle. Hem düşünsene Kazım Karabekir rolü sana başka türlü nasıl gelebilirdi ki? Hep kişisel irtibatlar bunlar.
Anladım. Dalga büyüyerek geliyor diyorsun yani. <laughs> Allah Allah. Ne oldu? Aşkın, aşkın, aşkın. Alo aşkın. Şimdi iyi dinle beni bak, biz oraya geliyoruz. Acil diyorum bu toplantı. Yapımcı mutlaka orada olsun. Murat Bey bu toplantının sonucuna göre devam edip etmeme kararı alacak de. Bunu da mutlaka söyle.
Sadi ben senin dizi izledim geçen, göremedim seni.
Görmüşsündür ya. Görmüşsündür de tanıyamamışsındır. Çünkü benim böyle kafada miğfer var, altta at var, zırhlar falan. Gündelik hayattaki gibi değilim yani.
Ben de sivilde kırtasiye işletiyorum değil mi Sadi? Aynı sektördeyiz oğlum, bana mı anlatıyorsun?
Ne oynuyorsun sen orada?
Sen o büyük savaş sahnesini izledin mi?
İzledim.
Önde deliler var, ilk saldıranlar, Serhat kulları.
Bildim.
Sonra gönüllüler, sonra beşliler.
Tamam.
Topraklı süvari, tımarlı sipahi, akıncılar.
Hoş geldin Sunay Akın. Sadede gel oğlum, sadede.
Alo Tülay, iyi dinle şimdi beni bak. Bu Engin Altan'ın anlaşamadığı zeytinyağı markası vardı ya. Onlarla konuşsana ya, benim sesimi isterler mi? Bak 3-5 ne verirlerse anlaş. Ayçiçek yağı da olur. Tülay'cığım bak tereyağı, margarin gibi katı yağlarda 800'den aşağı katiyen konuşmuyorum. 800'de fitim yani. Hadi göreyim seni, tamam. Ahmet biz senin arabaya gitmek için taksi falan mı tutsaydık lan?
İşte oğlum araba burada.
Üç kapılı mı aldın?
Ne? Üç kapılı mı aldın? Himmet abi bana da üç kapılı araba alacaksın diye mi?
9998, 9999, 10.000. Ne var lan? Sadi, sırf bu yüzden aramızdaki en düşük kaşeyi sen alıyorsun. Biliyorsun değil mi? Sevgili de yapamadı.
Ne sevgilisi abi? Kariyerime odaklandım ben.
<laughs> Kariyerine. Sadi kariyerine odaklandın. O zaman kardeşim şurada manzaralı alan var. Git hadi orada odaklan kariyerine.
Niye? Ben öne bineceğim.
Allah! Üç kapılı arabaya bineceğiz.
Şunlara bakasın. Ben bir kariyerime odaklanayım da siz daha çok yürüyeceksiniz.
Ah, 998. Ah, 999. Sabah sporumu bölecek kadar önemli mi? Önemli mi?
Önemli efendim.
Çabuk anlat. Terim soğumasın.
Meslek hikayeleri oyuncuları toplantı yapmak istiyorlar.
Yapsınlar.
Yapımcıyla mutlaka görüşmek istiyoruz dediler. Sizinle yapmak istiyorlar.
Ev müsait değil. Home office burası. Yarısı home, yarısı ofis. Öyle kafana göre metcezir olmaz.
Ama çok acil dediler.
Ah! Sorun üretme. Çözüm üret aşkın. Al onları boğaz gören bir kafeye götür. Garsonu sıkıca tembihle sipariş almasın. Ha ola ki illaki bir şeyler içerler. Lavaboya git, oyalan, oyalan. Onlar ödesin. Kapatabilirsin. Bin!
Ya Sadi Allah aşkına az bir sus da motorun soğusun ya, yeter da.
Ne yapayım abi? İçime mi atayım? Anlattım işte fragmanı. Bana yine memuriyet yolları gözüktü arkadaş. Bundan sonra kravat, gömlek, evrak, kürek.
Ya emdin, sömürdün, aldın bütün yaşam enerjimi Sadi. Kıracağım direksiyonu, bariyerleri, dindireceğim ızdırabını ha.
Ben istifa ederken müdür artistik yapmayaydım iyiydi.
Hala müdür diyor arkadaş. Oğlum film gidiyor film. Biz bu meslek hikayelerine girerken para biriktirelim film çekelim diye girdik Sadi. Seni memuriyetten kurtarmak için değil.
Senin fikrinde değil mi lan o? Oğlum millet para bulmak için ev satıyor, arsa satıyor, ticaret yapıyor, kredi çekiyor. Ben iki tane seyisle belgesel çekiyorum arkadaş ya. Yok para bulacağız da, yok film çekeceğiz de.
Lan bu araba kaç paraya alındı biliyor musun? Taksitle aldım. Önümüzdeki ay ödemesi var.
Öyle mi? Sezon açıldı yani. Görüşürüz kardeşim.
Lan.
Gel vatandaş gel. Beleşe adam satıyorlar.
Gir içeri gir.
Yine başladılar ya. Of.
Oğlum millet para kazanmak için filmde oynuyor. Biz üstüne para veriyoruz film çekeceğiz diye. Onu da beceremiyoruz Murat.
Lan neyi beceremedik? Ne kadar sektörde insan varsa yapımcı belgesi olan hepsiyle görüşmedik mi abicim? Biz bu işte yokuz diyorlar.
Siz oynarsanız biz bu işte yokuz diyorlar.
Aynı şey.
Aynı şey. Arkadaşlar bakın şimdi beni iyi dinleyin. Biz bu meslek hikayelerinin yapımcısına gidiyoruz ya, biraz ağır bir dille konuşalım. Gerekirse çirkinleşelim, boğazına bıçak falan dayayalım. İtin köpeğini uğursuzun önde gideni zannetsin bizi. Bu dilden anlıyor demek ki hımbıl. Hem ben onun boğazına yasladığımda biraz da korkutmak için hırlarım.
Ne diyorsun lan?
Ürktün mü benden?
Elim ayağım buz kesti Murat ya.
Ahmetciğim şu ileriden sağa dönsene. Yapımcının işi varmış, gelemiyormuş. Bizim hanımla buluşacağız.
Hanım ne lan?
Aşkın hanım dedim ya oğlum.
Ha dedin Murat dedin değil mi? Pardon dedin.
O zaman hani yapımcının çok üzerine gitmeyelim. Hani böyle daha dengeli bir dil.
Kalbini kırarım, Sadi yıpranırsın.
Tüketirim seni Sadi, incinirsin.
Allah özene bezene yaratmış ya. 10 üzerinden 8. 7. Ha geldiler.
Bakın Aşkın Hanım, benim bazı sıkıntılarım var.
Hoş geldiniz abi.
Lan yürü. Aşkın Hanım, bakın ben Elde Var Hayat dizisiyle 2 sezon üst üste ödül aldım. Bunu söylememe zaten gerek yok. Gazi'de başroldüm. 3 tane sinema filmim var. Haluk Bilginer'le 7 sahnem var. Hepsinde de yakın planım.
Ve
Ve Aşkın Hanım, 3 aydır çekim yapıyoruz ama bir bölüm dahi yayınlanmadı. Ateşleme de yapmadınız. Anasını satayım, karavan yok, fiş yok, yok yok.
Ulaşım içinde mavi akbil verin tam olsun yani.
Hiç.
Fakirlikten yeşil kart çıkartan ilk oyuncu olarak Cumhuriyet tarihine geçeceğim yemin ediyorum ya. 3 liralık menemenin yanında ne yiyoruz biliyor musun? 2 somun ekmek yiyoruz aşkın. Niye biliyor musun? Tok tutsun diye. 3 lira, 3!
Murat Bey, siz paranız varken de 3 liraya menemen yiyordunuz. Hatta kız arkadaşınıza da yediriyordunuz ya neyse.
Şimdi Aşkın Hanım o öyle değil. O zamanlar sizi oraya götürdüğümde oranın menemeni 10 numara 5 yıldızdı. Sonradan aşçıyı değiştirdiler.
Ya Murat abi eski defterleri kurcalamasak. Bakın Aşkın Hanım ben fragmanı izledim. KPSS'ye bir daha girmeye karar verdim. O nasıl bir şey ya?
Bakın arkadaşlar, sıkıntınızı bana değil yapımcıya anlatın. Ha yok diyorsanız ben sizin sözleşmelerinizi menajerlerinize geri göndereyim.
Aşkın Hanım siz yabancı değilsiniz. Bakın ben açık açık konuşacağım. Kuzey Güney dizisinden bize teklif geldi. Bol replikli, kaşesi de tam bizlik düşünüyoruz.
Aynen. Teklif geldi, onu düşünüyoruz biz, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Tıkandı.
Tıkanmış işte, hikaye tıkanmış. Önümüzdeki sezon bunlar devam edecekler ya, iki tane kuzen girecek diziye. Birisi Doğu, birisi Batı. Doğal olarak ben Doğu'yu oynayacağım, Ahmet de Batı'yı.
Öyle mi Murat Bey? Vallahi Ahmet Bey bilemeyeceğim de siz şu vücutla biraz zor oynarsınız o dizide.
Oo.
<laughs> Vallahi bana tav olan çok. Daha dün bir dönem işi geldi. Tarihin derinliklerinden bir rol. Kazım Karabekir.
Öyle mi? Teklif ciddiyse düşünün derim. Yani sonuçta bizim işinde ne olacağı belli olmaz. Yayından kalkabiliriz, devam etmeyebilir. Ha yok derseniz de buyurun sözleşmeler önünüzde okuyun.
Okuyalım, okuyalım. O zaman sayfa 3, en alt. 13 bölüm sonra beyaz eşyadaki enflasyon miktarınca ücret artışı yapılacaktır. Allah aşkına aşkım bu ne?
Standart madde. Her sözleşmede olan bir madde o. Ayrıca menajerleriniz de gördü o sözleşmeyi. Hayırdır Murat Bey, ilk sözleşmeniz mi bu?
Ama Aşkın Hanım, yaza kadar beyaz eşyada bir artış olmaz. Düğün sezonu anca bir kıpırdanma olur.
Değil mi Ahmet?
Bakın arkadaşlar, bu sözleşmeleri zaten menajerleriniz hazırladı. Biz de okey verdik. Ha, sorun var diyorsanız yol yakınken söyleyin ki bilelim.
Öyle mi? Al, hayırlı olsun o zaman.
Ben o arabayı almayaydım bilirdim söyleyeceğimi.
Güzel, o zaman menajerlerinize gönderiyorum ve imzalıyorsunuz. Buyurun, bu da bugünkü programımız.
Ne çıkmış sana?
Çinici.
Terzi.
Benimki de taksi. En sevdiğim meslektir. Bunu da al. Hadi Ahmet.
Sadi abi bir şey konuşalım. Abi Aşkın Hanım'dan rica etsen de ben seninle gelsem.
Sebep?
Senin yer yakın ya abi. Hem laflarız biraz. Ben yaşında kardeşim var. Sen anlıyorsun abi dilimizden.
Yok yok, ayıp olur, Ahmet'le gitsen.
Hakikat bahsi geçmişken Zehra ne yapıyor abi ya? Bitti mi onun okul?
Benim ömrüm o günleri görmeye yetmeyecek Vedat.
Ah, ah haytalık peşinde değil mi hep? İşte arkadaş çevresi çok önemli abi. Burada part time bir iş mi ayarlasak acaba Zehra'ya abi ya?
Bilmiyorum, bakarız. Hadi ben kaçtım.
Ulan Pinokyo. Oğlum bak mayınlı topraklarda dolaşıyorsun. Tehlikeli sular bunlar. İşinden gücünden olursun. Asistan kalkıp oyuncunun bacısına yazar mı lan?
Abi yanlış anladın.
Kes ulan! Der ve gider.